Merhaba arkadaşlar. Bugün yine CastleCrush oynamayacağız, izleyeceğiz.
Arda Arda cuppa cuppa Arda Arda cuppa cuppa.
Ardalar kapışıyor. Ardalar kapışıyor. Hortlak show demişler. Bakalım nasıl bir şey ya. Acil gördüğüm gibi başladım hemen yayına. Demin Arda Çınar'la oynadık ama beni yendi.
<laughs>
<laughs> Çünkü çok güzel bir ekip yapmış. Ben de aniden ekibe bakmadan başladım. Ama çok iyiydi. Sadece iskelet gönderdi biliyor musun? Aa, Merlin. Merlin erken mi gönderdi? Galiba bir şey deniyorlar.
Merlin nerede? O da Merlin'in nerede?
Bakalım Hortlak show demiş. İskelet yağıyor. <laughs> Şuna bak, ölen iskelet geri geliyor koşarak. <laughs> Çok iyi ya.
Fight for honor.
<laughs> Oo.
Bir de iskeletlerin canı az ya. Canı full olarak geliyor iskeletlerin canı.
Evet ya, bak bak ölen doğuyor. <laughs> Çok iyi ya. Bak ölen doğuyor, ölen doğuyor. Merlin Show. Yok artık ya. <laughs> Yavaşlatıyorum evet.
Aa, Merlin bize de çıksın.
Evet ya. İskelet show şuraya bak.
E, şu yandan yandan geçiriyor. Ha.
Bu ne ya? Çok iyi değil mi ya?
Hortlaklar ölse o da yeniden doğacak.
Evet baksana. Çok iyi ya.
Merlin, Merlin'lerin ölmemesi lazım.
Mükemmel organizasyon.
Merlin'lerin ölmemesi lazım.
Bu bayağı uğraşmışlar yalnız, helal olsun ya.
E, en çok orada e, Arda S N R'de e, veriyordu.
S N D D R, evet ya, çok iyiydi, bravo çocuklar. Bakayım başka ne olmuş.
Ya Merlin bize de çıksın.
Gene kapışıyorlar, son kayıttadır inşallah.
Arkadaşlar Ar, e, Ar, Arda Arda S D N'ye hesap hesabını bir verir misin ya?
Evet, Cemir Videos. Şunu da bir izleyelim dur. Soy ismini unuttum ya. <laughs> Çok ama ikisi de çok iyi ya, baksana.
Çok güzel olur ya. Biz de deneyelim ya. E biz de denemek istiyoruz değil mi?
Hulala hulala hulala.
<laughs> Diğer soldaki ya Arda S N R'de de
Kapışma mı organizasyon mu acaba?
hatırladın mı? Şunu dev gibi yapıyorlardı.
Evet ya.
Şuna şunu.
Güzel organizasyon yapınca süper oluyor ha. Ama bunda Merlin yok. Merlin demindi.
Ve yendi.
Fight for honor.
Vallahi çevirir belki diyecektim ama yetişemedim.
Video bitsin mi?
Bakayım bir dakika bir dakika.
Video bitsin mi?
Hortlak şov budur. Birkaç tane izleyelim ya. Aa. <laughs> Çok iyi değil mi?
Hadi dur bir daha. Bir daha.
Bak hızlandırınca çok iyi oldu. Duydun mu?
<laughs>
Gene geliyorlar bak bak. Bak gene geliyorlar bak. İskeletlere bak.
Hadi sen de Merlin koy.
Aa, rakip karşılaşmadan çıktı mı dedi. Hangisi çıktı? Yok,
Herhalde bu çıktı. Herhalde Arda S N R D'den çıktı çünkü hiçbir şey koymadı. Bak böyle kaldı.
Merlin çok iyiydi ya. Merlin çıksa var ya çıldırırsın değil mi?
Video, video bitsin mi?
Çıldırırsın değil mi Emir Merlin çıksa?
Baba video bitsin mi?
Bitireceğim şimdi dur. Çok iyi. Başka var mı? Necromancer. Vallahi çok güzel organizasyon.
Helal olsun ya.
Oo baksana. Sen Necromancer gelince Joker emoji yolla falan. Hemen iletişimde kuruyorlar. Bravo ya. Ork emoji. Ha o yüzden emojiler. Bravo be çocuklar size. Vallahi süper ya. Çok iyi organizasyonda. üç, iki, bir.
Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.